Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsmail Usta. otuz yedi yıllık meslek hayatımda belki otuz yedi bin tane debriyaj seti takmışızdır. Bu debriyaj setinin adı Valeo arkadaşlar. Tabii ki Valeo debriyaj setleri, volant setleri ve alt üst merkezleri olarak Valeo yeşil kutuda arkadaşlar. Hatta dün iki tane aracın değiştik. Onlar da kutuları burada atmamışlar. Valeo'da tabii ki haliyle Murat abimiz, bir de Onur kardeşimiz ziyaretimize gelmişler ve herhangi bir sorun yaşıyor musunuz bizim ürünlerde gibi bizim halimizi hatırımızı sordular. Çayımızı içtiler. İnşallah bu videodan sonra birer bardak daha çay içmeye ikna edersem içerler. Ondan sonra tekrar gelmelerini bekleriz. Haliyle gelirken elleri boş gelmemişler arkadaşlar. Tabii ki haliyle Valeo kutunun içinde <clears throat> bayağı bir nacizane ufak da olsa hediyelerini getirmişler. Klasörler gibi. Ondan sonra cıma söyleyeyim. Tabii ki çekimi yapan Alparslan gibi kardeşlerime tişörtler, Valeo tişörtleri getirmişler. Ben biraz iri yarıyım. Bana olmuyor. Maalesef X X large getirmişler. Bir şansımı denerim. Valeo bizim elemanları da arkadaşlar mutlu etmek adına birkaç tane. Tabii ki geçenlerde bir videomda yaklaş biraz. Gel gel gel. Evet. Birkaç gün önce bir videomda şöyle dedim. Ya yıllardır dedim Valeo debriyaj seti takıyoruz ama bir hediye bir tişört falan dedim. Ee, sağ olsun Murat abimiz e, videoyu seyretmişsin herhalde.
Evet, hep beraber.
Hafiften dön. Yani Murat abimiz deyince hafiften dön. Yönetmenlik yaptırma bana.
Tamam.
Murat abimiz videomuzu seyretmiş. Ee, eli boş gitmeyelim, en azından bir tişört götürelim demişler. Allah razı olsun Murat abi.
Sağ olun.
Evet Murat abi. Şimdi gerçekten Valeo debriyaj setlerinde kolay kolay sorun yaşamıyoruz. Sorun neden yaşanır onu söyleyeyim sana. İşte volant set, volantta çok aşırı bir sirkülasyonda balans varsa, torna edilmemişse, takarken işte zorlayaraktan prizlere bastırıp bolat, balatanın göbek yaylarını e, zarar verecek şekilde kasıntılı takılmışsa gibi. Çünkü merkezlemeyi yapamıyorlar bazen. Ondan sonra onlarda sorun yaşanılıyor. Takılma hatası deniliyor. Yanlış montaj deniliyor. Bir de işte balanslı volantın üzerine takılma deniliyor. En önemli kısım da Şanzımanlarda sağlı sollu iki tane yüzük var. Bu yüzük şanzımanı motora tamamen merkezleme yüzüğüdür. Eğer bunların ikisi de yoksa o da kasıntı yaptırıyor, kalkışlarda titreme, balans oluşuyor. Ama onun haricinde gerçekten ve gerçekten e, VALEO debriyaj setlerinde çok sorun yaşadığımız bir şey yok işin açıkçası. Ama gelip bizim halimizi hatırımızı sorup işte e, bizim ürünlerde bir sıkıntı varsa çözüm amaçlı geldik demeniz bile benim için gurur verici. Evet arkadaşlar, tabii ki haliyle Onur kardeşimiz de geldi. İkisi beraber bizim halimizi hatırımızı sordular. Tabii ki buradaki sanayideki tamircileri dolaşıp ne kadar da pandemi olsa uzaktan mesafeyle yine de bize e, en azından sorunuz var mı demeleri bile bizim için büyük bir şeref arkadaşlar. Neden? Şimdi bazen debriyaj setini takarsın, taktıktan sonra arkadaşlar onda bir sorun yaşadığı zaman biz müşterimizi kaybetmemek adına işte ikinci defa işçilik almayız, bir şeyler yapmayız, o fedakarlığı sağlarız. Ama dediğim gibi ikinci bir defa sökmemek adına VALEO debriyaj setlerini takıp en azından sorunsuz bir şekilde arabanın sahibini gönderirsek ikinci bir defa o e, eziyete katlanmamış oluruz. Yani demek istediğim, dünyada VALEO araç olduğu müddetçe mi var ya da kaç yıllık bir firma?
bin dokuz yüz yirmi üç.
bin dokuz yüz yirmi üç arkadaşlar, yani Cumhuriyeti ilan ettiğimiz sene arkadaşlar. Onun için gerçekten Valeo'nun bütün çalışanlarına, en üst kademeden en alt kademedeki bütün çalışanlara, emek verenlerden Allah razı olsun. Onlara e, iyi çalışmalar diliyorum. Tabii ki Murat abimize ve Onur kardeşimize de aya- ayaklarına sağlık diliyorum. Hediyelerini de almış bulunuyoruz. Alparslan siz giyeceksiniz. Siz de teşekkür edin. Kameraman teşekkür ediyor.
Teşekkürler abi.
Biz de teşekkür ederiz.
Gel buraya.
Eyvallah.
Sana olan zannetmiyorum ama hepsi büyük beden. İnşallah bir dahaki sefere gelirlerse iki tane böyle cimcimemiz var.
Tamam. Tamam. S, S gönderelim.
Evet arkadaşlar, Valeo çalışanlarıyla birlikte Allah'a emanet olun diyoruz. Hayırlı günler. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz.